Merhaba arkadaşlar. Güzel bir permütasyon sorusuyla karşınızdayız. Öncelikle soruyu hazırlayan Halil Yiğit Hocama buradan teşekkür ediyorum. Soruya geçecek olursak 30 basamaklı bir merdivende her biri farklı basamakta olan 4 kişiden birbirine en yakın 2 kişi arasında diyor en az 5 basamak vardır. Bu koşula uygun olacak şekilde kaç farklı konumları olabilir? Şimdi öncelikle burada kişilere A, B, C, D şeklinde harfler diyelim. Mesela A kişisini arkadaşlar bir basamağa yazdık. Yani burada kalsın dedik, dursun dedik burada. Daha sonra araya 5 basamak boşluk bırakarak B kişisini yazmalıyım. Yine bunu da bir basamağa yazdım. Daha sonra araya yine 5 basamak boşluk bırakarak C kişisini yazdım. Daha sonra araya yine 5 basamak boşluk bırakarak D kişisini yazdım. Şimdi bu şekilde yazdıktan sonra kaç tane basamağı kullanmış oldum? Bakın kişilerin olduğu basamaklar kaç tane? 4 tane. Bunları kullandım. Tamam, bunu bir kenara yazayım. 4 artı. Bir de bu boş basamaklar dediğimiz 5, 5, 5 yazdığımız basamakları da kullanmış oldum arkadaşlar. Bunu da yazayım. 4 artı 15 eşittir 19 tane basamak toplamda kullanmış oldum. Şimdi kullanmadığım basamak sayısı toplam 30 basamak vardı. 19 tanesini kullandım. Geriye ne kaldı? 11 basamak kaldı. Şu kalem rengini bir değiştirelim. Bundan sonra devam edelim. Şimdi geriye kalan bu 11 boş basamak arkadaşlar. Bunları biz dağıtacağız. Nasıl dağıtacağız? En sona yazabiliriz. Bakın bir buraya yazabiliriz. Yine bu 5 basamak dediğimiz buralara yine ekleme yapabiliriz. Çünkü bunlar en az 5 basamak olması gerekiyor. 5'ten fazla da olabilir bakın. Orada dikkat edin, en az 5 basamak demiş. Yani bunları da dağıtabiliriz. Veya en başa da boş basamak yazabiliriz. Toplam yazacak olduğum kaç kısım var? 1, 2, 3, 4, 5 kısım var. Arkadaşlar burada tekrarlı permütasyon şeklinde düşüneceğiz. Yani 11 tane özdeş nesneyi 5 kişiye dağıtmak gibi düşüneceğiz. Neydi burada arkadaşlar? Ayraç yöntemi. Şimdi baktığımız zaman 11 tane basamak var ve 5 kişiye dağıtmak için 4 tane ayraça ihtiyaç var değil mi? 4 tane ayraca ihtiyaç var. Çünkü 5 kişiye dağıtmak istiyorsan değil mi? 4 tane ayraca ihtiyacın oluyordu. Şöyle düşünün: 1, 2, 3, 4 tane ayraç dedik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk oldu. Yani 5 kişiye dağıtmak için 4 tane ayraca ihtiyacımız vardır. Burayı silelim. Devam edelim. Dolayısıyla bunun çözümü nasıl oluyor? Toplam burada 11 basamak ve 4 tane ayraç olacağı için topladık bunu. Hatta 11 basamak artı 4 ayraç ne yaptı? 11 artı 4 eşittir 15 yaptı. Bunların dizilimi 15 faktöriyel şeklinde olur. 15 faktöriyel bölü Özdeş, basamakları özdeş gibi düşünün. 11 basamak, 11 faktöriyel. Ayraçları da özdeş düşünün. 4 faktöriyel dedik. Bunu yazdık. Daha sonra arkadaşlar bu ABCD kişileri kendi arasında yer değiştirebilir. Değil mi? Dolayısıyla bunlar da kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde yer değiştireceği için bakın çarpı 4 faktöriyel diyorum. Çünkü 4 kişi oldukları için kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde yer değiştirildi. Bunları da arkadaşlar hesaplayacak olursak 4 faktöriyel, 4 faktöriyeller sadeleşti. Bakın cevabımız 15 faktöriyel bölü 11 faktöriyel olarak kalır. Bu şekilde kalsın. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir soruydu. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.